Evet arkadaşlar, yine sahildeyiz görmüş olduğunuz gibi. Bugün ee, güzel bir dalış yapacağız. İnşallah bugün biraz profesyonel çalışmaya çalışacağız. Hadi bakalım, şimdiden bize bol şanslar olsun.
Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar diyoruz. Görüyorsunuz birkaç malzeme buldum. Çok güzel, muhteşem. Yeni videolarda tekrar buluşmak dileğiyle diyorum. Selametle kalın. Hoşça kalın.